Değerli kardeşlerim, Üstadımız bir taraftan medrese ile mektebi birleştirmek isterken, öte yandan İslam tarihi boyunca milyonlarca evliya yetiştiren tekkenin bu manevi terbiyesini önemsiyor ve bu üç müesseseyi tek merkezde toplama hedefini şu mealde dile getiriyordu. İslamiyet hariçte bir saray suretinde temessül etse, bir menzili mektep, bir hücresi medrese, bir köşesi zaviye, salonu dahi hepsinin toplanacağı müşterek bir zemin olur. Biri diğerinin noksanı te- noksanını tekmil için bir meclis-i şura olarak nurani, sağlam bir saray şeklinde tezahür eder. Hazreti Üstad, Medresetü Zehra'nın çatısı altında bu üç kurumun kaynaşmalarını ve birbirlerinden istifade etmelerini hem ilmin izzeti, hem müminlerin ittifakı, hem de ittihadı İslam açısından gerekli görüyordu.